Bakterilerde bulunan pilus, plazmit, klorofil yapılarından hangileri konjugasyon ile diğer bakterilere aktarılabilir? Arkadaşlar pilus bakterilerin dışında bulunan bir yapıdır, aktarılmaz. Klorofil bakterinin içinde bulunur, yine aktarılmaz. Ama özellikle konjugasyonla aktarılan yapı plazmittir. Yani cevabımız yalnız iki B. Yukarıda verilen şekle göre bakteri hücresinde gösterilen yapılar ve görevleriyle ilgili aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Arkadaşlar bakteride kamçı hareketi sağlar, doğru. Ribozom protein sentezini sağlar, her canlıda olduğu gibi. D N A yine hücre yönetimini sağlar. Hücre zarı, hücre zarında bulunan bazı kıvrımlarda bulunan özellikle enzimler oksijenli solunumu sağlarken klorofil oksijenli solunumu değil fotosentezi sağlar. Bundan dolayı cevabımız B. Bakterilerde bulunan hücre çeperi, kapsül, hücre zarı yapılarının dıştan içe doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Dıştan içe doğru bakalım arkadaşlar. En dışta bazı bakterilerde bulunan kapsül var. Yani bununla başlayalım. Bir. Daha sonra hücre çeperi var. En içte ise biliyorsunuz ki hücre zarı var. Yani sıralamamız iki, bir, üç E şıkkı oluyor. Bir bakteri türü ışıksız ortamda amonyak kullanarak nitrit sentezleyebilmektedir. Bu bakteri türü için ifadelerinden hangileri kesinlikle doğrudur? Protein sentezleyebilir. Sentezler. Niye sentezlemesin? Her canlı protein sentezler. Ototrof beslenmektedir. Olayımız biliyorsunuz ki tabii ki amonyağı nitrite çevirmek kemosentez, yani ototrof besleniyor. Sitoplazmada A T P sentezler, bakterinin de mitokondrisi olmadığı için biliyoruz ki sitoplazmada A T P'yi sentezliyor. Yani cevabımız E. Bakteriler aşağıdaki organik moleküllerden hangisini sindiren enzimlere sahip olmalarına rağmen sentezleyen enzimlere sahip değildir? Tersten başlamak istiyorum. A T P'yi biliyorsunuz ki tüm canlılar üretir ve tüketirler. Onun için sentezler de yeri gelince sindirir de.
Lipid için de e, aynı şeyi söyleyebiliriz. Gerektiğinde üretiyorlar, gerektiğinde sindiriyorlar. Glikojen bildiğiniz üzere bakterilerin depo e, karbonhidratı, yani gerektiğinde glikozlardan bunu e, sentezleyebiliyor, gerektiğinde de sindirebiliyor. Peptidoglikan yine bakterilerin hücre zarı yapısında bulunan bir maddedir. E, gerektiğinde sentezler, gerektiğinde de sindirebilir. Ama selülozu bir bakteri sindirebilirken maalesef sentezleyemez ya da şöyle söyleyeyim, selüloz bakterilerde sentezlenen, üretilen bir madde değildir. O yüzden cevabımız A'dır. Antibiyogram testleri bir bakteri türü üzerine hangi antibiyotin etkili olduğunu anlamak için yapılan testlerdir. Üç farklı petri kapıda ayrı ayrı ekimi yapan X, Y ve Z bakterilerin üzerine K, L, M ve N antibiyotikleri emdirilen kağıt diskler yerleştirilmiş ve bir süre sonra bakteri dağılımlarının yukarıdaki görselde verildiği gibi olduğu gözlemlemiştir. Şimdi bu tür sorularda ne yapıyoruz arkadaşlar? X bakterisinin de Y bakterisinde, Z bakterisinin de üzerine aynı antibiyotikler eklenmiş. Yalnız gördüğümüz gibi X bakterisinde şurada olduğu gibi, şurada olduğu gibi boşalan alan, yani bakteri ölümü, bakteri e, yok olması, bakterilerin yaşamaya devam edememesi gibi bir olay gözlenmemiş. Peki burada, burada da şu kısımda yine bakteriler devam etmiş ama Z'de bakıyoruz ki bayağı bir bakteri ortamdan yok olmuş. Şimdi görsele bakarak da X, Y ve Z bakterileri M antibiyotine karşı dirençlidir. Bakıyorum, evet, M'nin etrafında, M antibiyotinin etrafında yine bakteriler var. X bakterileri var. Burada M antibiyotiğin etrafında Y bakterileri var. Burada da yine M antibiyotiğin etrafında Z bakterileri var. Demek ki üçü de e, bu antibiyotiğe karşı dirençli. Bu doğru. İki, aynı antibiyotiğin farklı bakterilere etkisi aynı olmayabilir. Bakalım arkadaşlar. Bu sefer de L'ye bakalım. X L'ye kadar, L'ye ne kadar dirençli? Y hiç dirençli değil. Bayağı bir boşalma olmuş. Z de biraz dirençli. Yani aynı antibiyotik farklı bakteriler üstüne farklı etkiler göstermiş. Doğru kabul ediyorum. Verilen antibiyotiklere karşı bakteri dirençleri Z, X, Y şeklindedir. Bakalım arkadaşlar o şekilde mi? Gördüğümüz gibi en dirençli olan X, sonra Y, sonra Z. Yani üçüncü öncülümüz yanlış ve de yanlışı istediği için yalnız, özür diliyorum pardon bu değil, C yalnız üç.
Dört farklı bakterinin sahip olduğu bazı beslenme özellikleri aşağıda verilmiştir. Aşağıdaki bakteri türlerinden hangisi bulunduğu ortamda canlılığını devam ettiremez? X bakterisi için başlayalım arkadaşlar A şıkkıyla. İnorganik maddelerin bulunduğu aydınlık. X bakterisi nasıl besleniyor? Kemototrof besleniyor. Kemosentez yapıyor. İnorganik maddeler var mı? Var. Aydınlık ya da karanlık olması bir şey ifade eder mi? İfade etmez kemosentez için. Onun için hayatını devam ettirebilir. Y bakterisi inorganik maddelerin bulunduğu karanlık ortam diyor. Y bakterisi fotoototrof beslenen, fotosentez yapan bir canlı ama karanlık ortamda bu işi yapamayacağı için hayatını devam, canlılığını devam ettiremez. Hemen diğerlerine de bakalım. Z bakterisi organik atıkların bulunduğu karanlık ortamda. Z nasıl besleniyor? Çürükçül e, besleniyor. Peki e, karanlık ya da aydınlık olması yine önemli mi? Hayır, önemli değil. Organik atık olsun, monomer olsun, polimer olsun yeter ki. Yani Z bakterisi de devam ettiriyor canlılığını. T bakterisi organik monomerlerin bulunduğu oksijenli ortamda. Aerobik solunum yapan heterotrof bir bakteriymiş. Aerobik solunum yaptığı için oksijene ihtiyacı var mı? Var. Heterotrof olduğu için, yani dışarıdan beslendiği için organik monomerlerin bulunması gerekiyor mu? Evet. Demek ki canlılığını devam ettirir. E'ye E şıkkına da bakalım. X bakterisi inorganik maddelerin bulunduğu karanlık. Kemototrof beslenen canlı için aydınlık karanlık önemli değildir demiştik. X bakterisi de canlılığını devam ettirir. Yani ettiremeyen B, cevabımız da B oluyor arkadaşlar. Biyoloji dersinde Zeynep, bakterilerde bulunan bazı yapılarla ilgili aşağıdaki tabloyu hazırlamıştır. Zeynep bu yapılardan tüm bakterilerde bulunanları pembe renge, bazılarında bulunanları ise gri renge boyamak istemiştir. Zeynep bu, buna göre boyama işlemlerinin hangisinde yanlışlık yapmıştır? Bir tanesinin üstünden ne gidebiliriz arkadaşlar? Yani tüm bakterilerde bulunanların pembe olması lazım. Bakıyoruz, pilus bazı bakterilerde var. Pembe değil, doğru. Klorofil fotosentez yapan bakterilerde var. Yani bazılarında pembe değil, doğru. Hücre zarı hepsinde var. Pembe olmak zorunda, doğru. Kamçı bazı bakterilerde var ama hepsinde bulunan, tüm bakterilerde bulunan pembe renkte olduğu için yanlış. Ribozom hepsinde olmak zorunda protein sentezinden dolayı pembe, yani doğru. Kapsül arkadaşlar bazı bakterilerde var ama pembeye boyandığı için yanlış. Sitoplazma hepsinde var. Pembe olması lazımken gri olmuş. Plazmit Hepsinde yok arkadaşlar. Konjugasyon yapanlar da var özellikle. Onun için doğru. D N A hepsinde var ama griye boyanmış, yani yanlış. Şimdi yanlışlarımıza bakıyoruz. dört, altı, yedi ve dokuz. Bunlardan C şıkkının da dört, altı ve dokuzu aldığı için C'yi kabul ediyoruz. Cevabımız C. Ototrof beslenen bir bakteri türünün kemosentetik özellik göstermesinin kanıtı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi ototrof besleniyorsa bir bakteri, bir canlı, biliyoruz ki fotosentetik de olabilir, kemosentetik de olabilir. Şimdi kemosentezin kanıtına bakacağız. A. Işık enerjisini kimyasal bağ enerjisine çevirebilme. Işık enerjisinden bahsediyorsak, kimyasal bağ enerjisine çeviriyorsak tabii ki fotosentezdir. Kemosentezin bir kanıtı değildir. İnorganik madde oksidasyonu gerçekleştirebilme, işte bu bizim kemosentezimizin kanıtı. Diğer şıklara da bakalım arkadaşlar. C. Basit organik molekülleri kompleks hale getirebilmesi. Ee, bunu hemen hemen her canlı yapar. Bunun beslenmeyle alakası yoktur. Mesela e, amino asitlerden protein de sentezliyor olabilir. Yani kemosentezin kanıtı değildir. Polimer molekülleri hücre dışında monomer hale dönüştürmesi, hücre dışında bir sindirim olayından bahsediyorsak canlı zaten saprofittir. Kemosentezle ototrofla alakası yoktur. Plazmit D N A'sını konjugasyon yaparak diğer bakteriye aktarabilmesinin, yani konjugasyon yapmasının beslenmeyle hiçbir alakası yok zaten arkadaşlar. Bu yüzden cevabımız B. Kemoautotrof bir bakterinin üremesinde aşağıdaki ortam özelliklerinden hangisi etkili olmaz? Etkili değildir. Hemen şıklarımıza bakıyoruz arkadaşlar. A. Işıklı olması direkt cevabı bulduk. Çünkü ışıklı olmanın ya da karanlık olmasının kemoautotrofa bir etkisi yok. N H üç bulunması, inorganik madde bulunması, oksijen mad-, oksijeni bulunması, suyun bulunması, karbondioksitin bulunması kemoautotrof için gerekliyken ışık gerekli değildir, etkili değildir. Cevabımız A. N bakterisi ağzı açık, ışıksız ortamdaki organik madde monomeri bulunan Petri kabında üreyebilmektedir. N bakterisi ağzı kapalı, ışıksız ortamda organik madde monomeri bulunan Petri kabında üreyebilmektedir. Bu iki farklı bakteri türü ağzı açık, ışıksız ve organik madde monomerlerinin bulunduğu deney ortamına bırakıldıktan bir süre sonra M ve N bakteri türlerinin ikisinde de sayıca artış olduğu tespit ediliyor. Buna göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Arkadaşlar E şıkkından başlamak istiyorum çözerken. N bakterisi sadece sitoplazmada A T P üretebilir. Biliyoruz ki bakteriler sitoplazmada A T P sentezleyebiliyor. Yani doğru. M ve N bakterilerin yaşamlarının devamı için ışığın doğrudan bir etkisi yok. Gördüğümüz gibi ilk bakteride, ikinci bakteride ışıksız ortama konuluyor. Sonra tekrar ışıksız ortama konuluyor ve üremeye devam ediyorlar. Yani ışığın etkisi yok, doğru. N bakterisi organik molekül ihtiyacını ortamdan karşılayabilmektedir. Evet, ortamda e, organik madde bulunmakta ve organik maddeyi dışarıdan almaktadır. N bakterisi oksijenli solunum yapmaktadır. N bakterisinin konulduğu ortaya bakıyoruz. Ağzı açık. Sonra tekrar e, konulduğu yere bakıyoruz. Yine ağzı açık. Yani oksijenli solunum yapmaktadır. N bakterisi plazmit yapısındaki D N A'sını N bakterisine konjugasyonla aktarabilir. Şimdi arkadaşlar bu her bakteri için geçerli bir özellik değil. Bazı bakterilerde var ve ben yukarıdaki bilgilere göre bunu çıkaramam. Cevabımız yanlış olan cevap A şıkkıdır. Heterotrof özellik taşıyan ve aralarında rekabet bulunmayan A bir ve A iki bakterileri aynı sayıda olacak şekilde bir petri kabına bırakılıp kabın ağzı sıkıca kapatılıyor. Kabın ağzını sıkıca kapattık. Deney süresince bakterilerin birey sayılarındaki değişimin aşağıdaki grafikte olduğu gibi gözlemleniyor. Bakıyoruz arkadaşlar, A bir bakterisi artmış, A iki bakterisinin sayısı ise azalmış. Yapılan bu çalışmaya göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? bir. A iki bakterisi oksijensiz solunum yapmaktadır. A iki bakterisi kapalı alanda, ağız kapalı alanda sayısı azaldığına göre oksijensiz solunum yapmıyor. Yapsaydı sayısı artardı. Bu yanlış arkadaşlar. A bir bakterisi oksijenli solunum yapmaktadır. Kapalı alanda sayısı arttığına göre oksijenli solunum değil, tam tersi bu ikisi oksijensiz solunum yapmaktadır. T anında petri kabının ağzının açılması eğrilerin yönünü değiştirebilir. Eğer T anında petri kabının ağzı açılırsa ortama oksijen girer. A iki bakterisinin sayısı artabilir. A bir bakterisinin sayısı azalabilir. Yani bu ifademiz doğru. A iki bakterisi hücre zarında E T S elemanları taşımaktadır. Bunu da A iki bakterisi içinde demiştik. Oksijenli solunum yaptığına göre evet E T S elemanları taşıyamak, taşıyabilmektedir, taşımaktadır. Yani cevabımız üç ve dört E arkadaşlar.
Bakterilerde mutasyon, eşeyli üreme, konjugasyon, endospor oluşumu olaylarından hangileri genetik çeşitliliğe neden olur? Arkadaşlar biliyoruz ki mutasyon bakterilerde, genlerde değişikliğe neden olabilir, yani doğru. Eşeyli üreme, bakterilerde eşeyli üreme olmadığı için bunu kabul edemiyoruz. Konjugasyonla gen aktarımı olduğu için genetik çeşitliliğe neden olur. Endospor oluşumu ise e, genetik çeşitliliği üremeye yönelik bir olay olmadığı için cevabımız bir ve üç B oluyor. Saprotrof, çürükçül olarak beslenen bir bakteride aşağıda verilen yapılardan hangisi bulunmaz? Arkadaşlar pilus bulunabilir, bilemeyiz. Plazmit D N A bulunabilir. Hücre duvarı bulunur, bulunabilir. Ribozom zaten bulunur ama lizozom hiçbir bakteride bulunmadığı için cevabımız C. Aşağıdaki bakteri çiftlerinden hangileri sırasıyla en az ve en fazla sayıda sindirim enzimi çeşidi içermektedir? Arkadaşlar biliyoruz ki biz sindirim enzimi e, beslenme ile alakalı bir olay. Onun için aerop anaerop olduğu, kapsülsüz veya da kapsüllü olması, gram negatif ya da gram pozitif olması, endospor oluşturup oluşturmaması bu konuyla alakalı değil. Ama parazit bakteriler en az sayıda, saprofit, saprotrof bakteriler ise en fazla sayıda sindirim enzimi içermektedir. Bu nedenle cevabımız B. İki bakteri arasında gerçekleşen konjugasyon olayı ile ilgili ifadelerinden hangileri yanlıştır? Genellikle aynı türden bakteriler arasında gerçekleşir. Doğru, aynı tür olur, olmaları gerekiyor arkadaşlar. Her iki bakteride genetik çeşitliliğe neden olur. Hayır. Biri geni verir, biri geni alır. Bu nedenle gen alanda çeşitlilik oluşur. Yani yanlış oluyor bu şıkkımız. F altı yani gen veren bakteride plazmit eşlendikten sonra oluşan plazmitin biri F eksi gen, aktarılan, gen alan bakteriye aktarılır. Hayır, bu da yanlış arkadaşlar. Neden? Çünkü plazmitin bir halkası sadece bakteriye aktarılıyor. F artı yani gen veren bakteri ile F eksi gen alan bakteri arasında karşılıklı gen alışverişi olur. Hayır. F artı bakteriden F eksi bakteriye doğru tek yönlü gen aktarımı olur. Yani cevabımız yanlış olanlar iki, üç, dört olduğu için cevabımız D. Fotoototrof beslenen bir bakteri türü yapılarından hangilerini bulunduramaz diyor arkadaşlar. Glikojen, glikojen depolar, yani ürettiği glikozların fazlasını glikojen olarak depoluyor. Zaten bakterilerde depo karbonhidrattır. Nişasta bakterilerde bulunan depo edilen bir karbonhidrat değil. Kloroplast biliyoruz ki arkadaşlar kloroplast organeli Prokaryot canlı olan bakterilerde bulunmuyor. E T S elemanları evet bulunmak zorunda. Neden? Çünkü fotosentez yaptığı için cevabımız bulunmazları sorduğu için C, iki ve üç.